Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine kesinlikle ismi yüzünden seçmediğim bir korku oyunuyla daha beraberiz. Ve demo gördüğünüz gibi. İsterseniz hemen başlayalım. Arabayla ilgili olduğunu biliyorum. Onun dışında Options'a bakalım bir. Pixel filter var. Bunu açalım ya. Genelde pikselli oyunlar güzel gözükmüyor. Şöyle az önce şu Options'a tekrar girmiştim. Şöyle arkaya bakabiliyoruz. Belki bir mekanik falandır. Neyse, start game diyelim. Ya kolay da açalım abi, ne olacak ya. Korku oyununda yani ne zorlayabilir ki? Başka bir korku oyunu demosu diyor. 40 dakikalık bir oyunun süresi varmış. Ha. 40 dakika. Bakalım. Evet, arabadayız. WASD F var. Flashlight, Space, tamam. Bildiğim şeyler. Respawn derken niye respawn? Hani ne için? Abi. Eyvah eyvah. Sen ciddi olamazsın. Fener'de niye İsa var? <laughs> Fener, Allah kahretsin. Şuradan sesi arttıralım biraz. Abi ben bilseydim böyle olacağını oynamazdım hiç. Abi çok zor bu. Çok zor, çok. Çok. Biraz daha ses arttıracağım, böyle olmaz. Arttır şu sesi. Heh. Nereye gideceğimi de söylemedi. Abi araba çok zor. Çok. Watch your speed taking corners. Ha tamam, bu zaten araba kullanmayı mı öğretiyor bana? Bir şey diyeceğim. Eğer yanıma böyle bir insansı yaratık gelirse ben büyük ihtimal altıma... İnsansı yaratıktan kastım şu, hani mimik falan var ya. Bozulmuş böyle insansı görüntü.
That was When the Roll is Called Up Yonder by Criterion Quartet, a beautiful old song that always reminds me of my father.
Çünkü öyle bir ormana benziyor burası. Abi ne anlatıyorsun ya?
But tonight, I didn't play it because I'm feeling nostalgic.
Volume, demo, demo.
I played it because it speaks of something a lot of folks are buzzing about these days.
Radyoyu değiş.
If you've been watching TV or reading the headlines, you probably noticed it.
Değişemiyoruz.
Everyone seems to be talking about the end times, the rapture, and how it could happen any day now.
Sağ tık ne yapıyor?
And if you've somehow managed to avoid all that talk until this very moment, well, I gotta tip my hat to you.
Sağ tık şöyle bir şey yapıyor ama. Allah kahretsin, arabayı vurduk.
But now that I've gone and popped your bubble, don't go hitting the panic button. Let me break this down for you. It's only natural to feel a little uneasy thinking about the future, but let's go back to what Jesus himself said in Matthew 24:36.
But of that day and hour knoweth no man, not the angels in heaven, but my Father only. You see, only God knows when the rapture will happen.
Radyoyu dinliyorum da şu an. Özet geçeceğim.
No matter how convincing some of these predictions might sound, just remember they're coming from people, not the Almighty.
Ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ne oldu? Bir şey oldu az önce. Neyse fazla durmayalım.
And let me tell you, this isn't the first time we've heard folks claiming to know the exact day and hour, and I'm sure it won't be the last.
Let me tell you something.
I remember as a kid spending far too much time worrying about Judgment Day or whatever doomsday event people said was looming over the horizon.
Oo.
And guess what? Those predictions were happening 50 years ago too.
Abicim ne anlatıyorsun radyoda ya?
And now I'm an old man and can tell you from first-hand experience that nothing came of any of those predictions.
Evet, bir araba kazası durumu var.
In fact, if we were keeping score, we should be on Jesus' 6th or 7th coming.
İnemiyoruz herhalde arabadan. Şuradan gidelim. Hayır. Ses gidiyor.
Now let's get back to the music.
Ya bana şöyle müzik ver böyle. Az önce ana menüdeki müziği ver ya. Çok iyi de ana menüdeki müzik. Ama şu an bu yaptığı şerefsizlik. Bu müzikler hiç yakışmıyor. Ne oluyor? Bak bu sesler hiç hoş değil ama şimdi. Araba kullanması kolay gözüküyor ama hiç kolay değil. Dönmüyor araba. Aa o ne lan? Evet, anime kızı galiba. Ananı. A lan lan. Harbi insansı geldi lan. Kusuyor. Sağ tıka basın. Oo. Abi. Ne diyor? How to survive the fight back. Jesus'ta sağ tık basılı tutacağız. Ha, bunlar böyle musallat oluyor demek. Devour gibi yani ya. Devour oynamıştık ya. Devour'la aynı. Abi ben şimdi bunu mu kontrol edeceğim? Her seferinde. Bir şey diyeceğim, şu parlıyor ama. Aa, böyle açabiliyoruz. Kapat abi, aç kapalı kalsın boş. Şu müziği tekrardan bir açabiliyor muyuz?
Şimdi nereye gideceğim hakkında evet. Benzin istasyonu çek. Diyor, bakalım bir çekelim. Çektim. Ha, burada da böyle heal'lanıyoruz, anladım. Güzel. Güzelmiş de ben hani nereye gideceğim acaba? Bir müzik varken rahatız. Ondan sonra müzik böyle bozulmaya başladı mı anla ki yaklaşıyor. Eğer müzik direkt giderse de zaten yaratık burada. Anladığım kadarıyla. Bura kapalı. Vallahi rastgele gidiyorum ama yani hiçbir fikrim yok. Eyvah. Ne oluyor? Gerildim bak. Ha tabii sıkıntı yok. Şu an müzik iyi. Aynı yere geri mi döndüm? Abicim bir görev mörev bir şey yazmıyor mu ya? Taba basayım. No respawn yok. Ananı avradı geliyor. Geldi. Aç. Yürü git. Kaybol buradan. Abi yani inanılmaz. Her türlü kapıyı açıyor yani. En azından şöyle orman içine bir dalalım da. Yine aynı yere geldim ben. Bu ne? Fener. Niye böyle bir müzik verdi bu?
Acaba yani
With you down the road with Pastor Todd Roberts.
kan falan olmuş.
Now let's get to this letter from Abigail out in Bellevue. Hello, Pastor Todd Roberts. I'm a long-time listener and I love the show.
Gerçekten hiçbir fikrim yok. Doğru şey mi yapıyorum, yapmıyor muyum?
I listen every day I'm able to, and it's really helped me over the years.
Çok da umurumda değil ya vallahi yani.
Best Christian program in the country.
Gerçekten.
Yesterday, my daughter and I were watching TV together, and I'm sure you've seen it too, since it's getting harder and harder to avoid all the talk about Judgment Day this and rapture that.
Arabayı ben kendim mi çarptım, bana mı bir şey çarptı acaba? Radyo yine aynı şeyleri söylüyor tekrardan. Hayır, bu müzik ne? Bu müzik hiç hoş değil. Balina mı lan bu? Güzel benzin istasyonu. Oh, rahatladım lan, fullendim. İnsan bir gerçekten rahatlıyor yani. Araba kullanması böyle bir nasıl söyleyeyim, hani A'ya basıyorsun böyle bir saniye falan delay'li dönüyor. Biraz zor yani. O ne lan? Kahretsin. Ya çok konuşma. Hayır. Lan. Bir de bununla mı uğraşacağım ben? Var mı başka? Fenerim şarjı bitiyor. Geldi.
Ya ne yapıyorsun sen, arka gitmiş oraya oturmuş. Ya bunları da ayrı böyle açacağız. Çok sıkıntı be. Aha geldik, güzel. Çok iyi. Ne diyeceğim, burası bu adam böyleyse ben bir geri gideyim bir daha. Orada yenileniyorsa ben her yeri bir temizleyeyim, ondan sonra yoluma devam edeyim. Burayı bir temizleyelim abi. Temizlen. Hadi. Heh, tamam. Devam. Let's go.
What were you near it? No. If you weren't, then you've yet to fear it. What you imagine? If you ever wake up from your dreaming, my screaming, then if suddenly you take a screaming fit, that's it.
Geliyor yine. İlk herif.
Are you listening? Keep a listening. Look.
Ne burası? Çiftlik girişimi. Ağzıma kutuyor ya. Aa, bura ne olmuş böyle ya?
While awake or while you're slumbering, you're saying,
Ne diyeceğim? Burada bir yol var ama.
Are you listening?
Are you listening? Are you listening? Look, look. Are you listening? Are you listening? Are you listening? Are you listening? Arkama bayağıdır bakmadım. Are you listening? Are you listening?
Hey, girlie, you better start running.
Down to Crazy Bob's Used Cars.
Are you listening?
We're slashing prices to get you a kill on vans, trucks, and SUVs.
Are you listening? Ya o müziği ver, çok güzeldi o ya.
We're chopping up the competition. You'll never find a better deal in all of Gooseberry County.
Are you listening? Allah kahretsin, bura ne?
When you're as crazy as Crazy Bob, you don't have You'll be dying to get your hands on
Adamlar saman balyasıyla labirent yapmış.
But don't walk, run down to Crazy Bob's, because only a real psycho would have prices this low.
I drive. Lan adamlar resmen korku oyunuyla iDrive'ı birleştirmiş.
Now that's the spirit of a
Yani arkaya şöyle Ryan Gosling müziği koysam hiçbir şey fark etmeyecek. Are you listening? Hey, are you listening?
Introducing Alpen Buddy, your hairy new Yeti friend from high in the mountains. Squeeze his belly to hear him talk.
Geldi, yine bir şey geldi.
With a pull of his cheeks, sneaky grin.
Allah kahretsin.
Wow, he's so cool.
Pull the lever in his back and his big earphones up.
Devour'dakinin aynısı ya. Devour'dakinin aynısı olmasa korkacağım da.
With a tug of the ripcord, watch him spew goo.
Evet, nereye gideceğim acaba?
I've never.
And with a simple turn of the crank, you can unhinge his jaw. With Alpen Buddy, you're in control. Slide open the panel in his chest and type in the number sequence to activate.
Armor mode.
When Alpen Buddy is in, nobody can tell you what to
Armor mode.
Armor Mode.
do.
Geliyor. Geldi manyak kadın.
With Alpen Buddy from Joshtronics, anything is possible.
Git buradan, fenerimin şarjı bitiyor. Are you listening?
You're listening to Trinity 24, providing Gooseberry County 24 hours.
Hey, are you listening? Hey, are you listening? Geldi, bir şey geldi. Heh, şöyle benzin istasyonu var ya. De bu ya. De bu kadar. Şimdi devam. Ne burası böyle? Vallahi doğru gidiyorum herhalde yani, çünkü farklı şeyler görüyorum. Emin değilim ama rastgele gidiyorum yani. Lan Enes Batur. Çok yakındı, çok. Allah'tan arabanın markası farklı. Şuradan gidelim. Şunları takip ediyorum yani, şu sarı şeyler var ya. Belki aynı yere götürüyordur. Geliyor. Are you listening? Evet, yine bir yaratık gelecek burada. Geldi.
Galiba nereden gidersem gideyim doğru yola çıkıyorum. Yani emin değilim ama. Evet, haydi bismillah. Durma durma durma, devam et devam et devam et. Anladığım kadarıyla bu oyunda jumpscare yok, o yüzden devam. Let's go. Yani çıksa da etkilenmem şu an. Şu an çıksa bile etkilenmem yani. Çünkü oyunun mantığını anladım yani. Germek üzerine. Ne o? Ha, pilmiş. Geldi. Lan! Git. Ölmedi galiba. Öl artık. Abi niye bu kadar zor? Şuradan gidelim. Sarı şeyleri gördüğüm zaman sıkıntı yok. Yani doğru işe yarıyorlar mı bilmiyorum ama büyük ihtimal yarıyorlar. Çünkü başka oyun nasıl tarif edecek kendini? Ver yanı, ver yanı. Yok. Ver ver ver. Allah kahretsin. Bir daha deneyeceğim vermeyi. Şu benim sevdiğim müziği çalmazlarsa ben harbi bu oyuna puanım 0. Are you listening? Hey, are you listening? Geldi, bir şey daha geldi.
Now, tomorrow we've got an even bigger show lined up, if you can believe it, with tons of surprises.
Bir tane benzin istasyonu çıkarsa iyi olur ya.
God bless you all, and remember, we'll always be right here with you down the road. This has been Pastor Todd Roberts wishing you a good night.
End of the road. Yolun sonu. Bu kadar mı lan? Oha, 20 dakikada bitirdik 40 dakikalık oyunu. Ne oldu lan? İyi ezmişler. Oyun bitmemiş ki. Burada daha fazlası var.
Bu şey mi acaba böyle hani mini game tarzında böyle sonsuza kadar devam etmeli bir şey mi acaba? Are you listening? Hey, are you listening? Fener'de artık İsa yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Buraya kesin easter egg koymuşlardır, o yüzden bakıyorum. Yoksa başka hiçbir şey için değil. İyi köylülü bir çardak. Bakalım başka ne gibi saçmalıklar göreceğiz. Biraz şöylemesine gidelim. Are you listening? Hey, are you listening? Burada böyle bir yer var. Burası bir yere gidiyor. Oraya bir gidesim geldi. Çünkü ses oradan geldi. Hey, are you listening? Hey. Müziği aç artık. Adam sıkılmış herhalde. Değişik değişik. Şu şeyi takip etsek ne olur? Yani galiba hiçbir şey olmayacak. O yüzden arkadaşlar bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.